Ben de daha yeni gördüm. Ben birazcık farklı şekilde deneyeceğim. Yani siz normal, yani normalde bunları koymuyoruz. Tek şundan elimdeki raydan koyuyoruz ama neyse. Ben birazcık hızlı olmasını istiyorum. Galiba yanlış yaptık ya. Acaba bilmiyorum, yanlış mı yaptık acaba? Blok daha yapıyorduk sanki. Şöyle olmalı ya. Ya hatırlamıyorum. Galiba böyle yapıyordu. Sonra da buraya bunu koyuyordu. Ya! Kazıklandık. Arkadaşlar birkaç kere denedim oldu ama. Aslında birkaç kere değil ya. Bir iki kere falan yaptım. Şöyle. Galiba bak böyle yapıyordu arkadaşlar. Bunu buraya koyuyordu. Ve çok güzel bak. Şu, aynı şurada yaptım. Nerede? Nerede lan? Heh. Bak şurada yaptığım gibi güzel bir kalp oluyordu. Biraz büyük yapacağım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Hop. Şimdi böyle oluyor. Ah! Ya. Arkadaşlar ya. Her şeyimiz her şeyimiz bok oldu. Ama harbi ya ne oldu? Siz daha güzel yaparsanız yaparsınız arkadaşlar. Çünkü bakın böyle çok da güzel oldu. Gene deneyeceğim. Gene deneyeceğim. Şöyle şöyle. Bak şu, şöyle çok küçük bir şey yaptı ya. Sonra sonra şunu şuraya aldı. Buraya koydu. Her şey oldu. Bize niye olmuyor? Acaba şöyle mi yapacağız? Ana oldu la. Ve evet arkadaşlar şöyle öncelikle bir şöyle göstereyim ben size. Galiba ben gösteremedim. Öncelikle böyle yapıyoruz. Böyle koyuyoruz galiba. Bilmiyorum ya. Bir, iki. Şöyle bir, bir yer yapıyoruz. Ha, tamam. Şu ortaya bir tane koyuyoruz. Şuraya kırıyoruz. Ortaya gene koyuyoruz ve oluyor. Tamam. Ve ben bunun büyüğünü deneyeceğim. Hemen birazcık büyüğünü. İnşallah bloklar da düzgün olur.
Yanlış yaptık. Yok da olmalı. Hop. Hop hop hop. Hop hop. Ay şu bir, bir, bir bloğu daha salladım. Nasıl yapmıştık lan? Şöyle yapmıştık, şöyle yapmıştık. Ortaya bir tane koymuştuk, olmuştu. Ama burada olmuyor. Neden acaba? Acaba neden? Aa, böyle ikili kalp oldu. Bir burada kalp, bir burada kalp. Ama bir tuhaf oldu benimkisi arkadaşlar. Arkadaşlar bunları demek istiyorsanız. Aa, çok güzel olmadı mı? Ben bunu kalacağım, bununla kalacağım sanıyorum. Birazcık şunlardan koyayım yanlarına. Çünkü ben bunu hızlandıracağım. Ama tek şunu hızlandırabildiğim için çok hızlandırıcı koyamayacağım. Şuraya mesela başarına koymuşuz. Evet, bu kadar. Tamam. Hemen şunu alıyoruz. Ah, buraya koyuyoruz, bindiğiriz. Bir de arkadaşlar bunu değil de şu kalbe, şu kalbe de yapabiliriz aynısını. Birazcık güzel dursun. Bir de gece yapacağım şimdi. Of. Bir de altına daha koyarız. Hayır. Mesela camdan bile. Arkadaşlar siz anlamışsınızdır umuyorum. Anlamışsınızdır diye umuyorum. Bekleyin şimdi ben bir şey yapayım. Yok ya, onu yapayım sonra arkadaşlar. Hadi bakalım. Öncelikle lav kovası alıyoruz. Cam. Cam nerede acaba? Cam. Cam. Aa, buradaymış lan. Bir sabah yapıyoruz. Işınlaya girdik yanlışlıkla. Tamam. Ama gece oldu. Ana. Bu kalbimizi kırmak zorundayız. Olamaz. Kalbimizin yarısı gitti.
Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle. Bunun için önce kalbin etrafını kaplamalıydık ama biz böyle istedik arkadaşlar. İstemeyenler varsa yorum bırakabilir. Şurayı bir kat daha uzatırsa. Şöyle bir bağlantılı bir şey yapabiliriz. Biz çünkü her şeyi yapabiliriz. Bence oldu. Ana kalp oldu la. Kalbin üstünde kalp. Üzgünüm kalp kardeşim. Şöyle seni bir kat daha uzatmak zorundayız ama sinirim bozuldu ya. Evet bozuldu, sinirim bozuldu. Evet. Arkadaşlar arkadaki sesleri ne olursa aldıysa etmeyin. Anam konuşuyor. Hop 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 yanlış yaptık ya. Hani normalde kalbin etrafı sarılıydı. Biz yanlış yaptık. Ama diyoruz ki neyse. Şöyle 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 şöyle. Gene yapmak zorunda kaldık ama. Bu arada arkadaşlar şunun orada iki saattir yani neydi şey yürüdüğünü bilenler yani şey yaptım ama ne deniliyorsa artık gittiğine gittiğini gittiğini bilenler yazsın. Yazsın yazsın yorum yapsın yani. Şimdi gece yapayım ben. Şimdi mi yapayım sonra mı yapayım? Şimdi yapayım. Ee, bir de gece dedim. Oysa ki gece yarısı yaptım. Ama buna giriş olması lazım la. İşte şöyle aç. Sen niye buraya kadar gelmedin? Ha? Ama şimdi bir durun bakayım siz. Ya. Şimdi buraya girişimizi sağlamak için şöyle bir şey yapıyoruz. Ve şöyle ortasını açıyoruz, sürekli kapatıyoruz. Şöyle bir giriş, aç giriş açıyoruz arkadaşlar. Anam, giriş yanlış yere açtık ama neyse.
Ve şöyle şunun etrafını da kapatıyoruz. Ki canavarlar gelmesin. Çünkü bazı canavarlar mesela örümcek tırmanıyor ama o tırmanınca ölecek zaten arkadaşlar. Bir tek burayı kapatıyoruz. Bir de şurayı kapatırsak iyi olacak. Allah yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Ay kalp, bir anda kendimi kalpte mutlu sandım ya. Allah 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 Allah. Arkadaşlar game mode'da yanmayı sevmeyenler var mı? Ben game mode'da olsam bile yanmayı sevmiyorum. Çünkü benim ah. Önüme şöyle şeyler çıkıyor. Ve işimi engelliyor. Bazen de böyle oluyor. Hemen. Hemen. Hı. Bunu arkadaşlar arkadaşlarınızla Luna Park kapışması yaparken kullanabilirsiniz. Hemen şuraya bir tane koyalım. Şurayı kapatalım ki gelmesin. Bence güzel oldu. Of. Şimdi deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Deniyoruz. Uy, çok eğlenceli bir saniye arkadaşlar. Durun bir şey yapıp geliyorum. Ve yaptım arkadaşlar. Bakın böyle görünüyor. Bence güzel de görünüyor. İyi görünüyor ya. Şöyle. Ya benim başım döndü. Kimin başı döndü arkadaşlar? Yayın. Bir de bu videonun kısa olacağını söylemiştim bu arada. Onu da hatırlatayım. Arkadaşlar sabah yapıyorum. Tamam. Burası çok güzel oldu ya. Ee, şuraya koymayı unutmuşuz galiba. Lan niye buraya koyulmuyor arkadaşlar? Aa. Ya tamam. Lan lan lan, yanlış yere koydum. Neyse hepsinin aynısını yaparız. Nasıl görünüyor? Görünüş bence güzel. Bakın. Ama şunlar birbirine değiyor. Şu kısım birbirine değmiyor. Çünkü bunu yapmamış.
Şöyle durun arkadaşlar, bekleyin ben bir şey. Evet, tamamdır. Şurası da aynı olmasını sağlayacağız. Ama ben buranın bak buraya ortasını koyunca bir değişik oluyor. Ama bu arada çok korkutucu oldu, onu bir söyleyeyim ben. Şuraları full dolduralım. Sonra